Merhaba arkadaşlar. Bugün kenarortay konusundan bahsedeceğiz. Kenarortay, önce tanımını verelim. Bir kenarın orta noktası ile karşısındaki köşeyi birleştiren doğru parçasına kenarortay denir. Üçgenimizde üç kenar olmasından dolayı üç kenarortayımız vardır. A D kenarortayımız, B E kenarortayımız ve C F kenarortayımız. Kenarortaylar şekilde de gördüğümüz üzere tek bir noktada kesişir ve bu nokta ağırlık merkezidir. Ve ağırlık merkezi kenarortay üzerinde kenarortayı bire iki oranında bölecek şekilde yer alır. Her kenarortay için bu doğrudur. Ağırlık merkezi kenarortayı bire iki oranında böler. Kısa olan kısım kenara yakındır. İki katı olan kısım da köşeye daha yakındır. Göreceğiniz üzere A B C üçgenimiz var. A E kenarortayı çizilmiş, B F kenarortayı ve C D kenarortayları çizilmiş. A G, G E'nin gördüğünüz üzere iki katı, G F, B G iki katı, D G ve C G de iki katı. Üçgenimizin kenarlarını hareket ettirirsek, göreceğiniz üzere ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktasındadır ve oran her, her daim bire ikidir. Diğer kenarları oynatalım. Bakın. B kenarını oynatalım. Gördüğünüz üzere her daim kenarortaylar tek bir noktada kesişir ve ağırlık merkezi kenarortayı bire iki oranında böler. Örneğimize bakacak olursak A B C üçgenimiz A D kenarortay, B E kenarortay, o halde F noktası ağırlık merkezidir. Kenara bir, köşeye iki birim olacak şekilde ağırlık merkezi kenarortayını böler. O halde A D kenarortay beş ise A F'nin on, F B arası on iki ise F E'nin on ikinin yarısı altı. Bizden A F artı F E soruluyor. Cevap on altı santim olarak bulunur. A B C bir dik üçgen, G de kenarortayların kesim noktası olarak verilmiş. Kenarortayların kesim noktası demek ağırlık merkezi demek. Kenara bir, köşeye iki birim uzaklıkta olması gerekir ağırlık merkezinin kenarortay üzerinde. O halde köşeye iki kök beş ise kenara kök beş olması gerekir. A B C bir dik üçgen olduğu için kenarortay, hipotenüse ait kenarortay böldüğü parçalar eşittir. O halde A D kenarortayımız üç kök beş ise buralar üç kök beş ve üç kök beş olması gerekir. O halde hipotenüsümüz altı kök beştir.
A B kenarını bulabilmek için Pisagor teoremini yazarsak altı kök beşin karesi eşittir x kare artı on ikinin karesidir. Hatırlayacaksınız bir e, dik üçgende dik kenar diğerinin iki katıysa hipotenüs kısa olanın kök beş katıydı. O halde on ikinin yarısının kök beş katı hipotenüsü verdiğine göre x on ikinin yarısı olması gerekir. X altı santim olması gerekecektir. A B C üçgenimiz bir dik üçgen. G ağırlık merkezi olarak verilmiş. B C on iki santim. G ağırlık merkezi olduğuna göre A D'nin kenarortay olması gerekir. altı altı. Aynı şekilde G ağırlık merkezi olduğu için B E'nin de kenarortay olması gerekir. X, X. B C on iki. Yani hipotenüsümüz on iki idi. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenarortay böldüğü parçalara eşittir. O halde A D'nin altı santim olması gerekir. Ağırlık merkezi kenarortayı bire iki oranında böldüğüne göre bu altı santim ikiye dört olarak bölünmesi gerekir. Aynı şekilde B E de A'ya iki A şeklinde bölünmesi gerekir. Burada A, B, E dik üçgeninde hipotenüse ait bir yükseklik çizilmiş. Öklit teoreminden dördün karesi iki A çarpı A'dan on altı eşittir iki A kare. A buradan iki kök iki santim olarak bulunur. A iki kök iki ise x uzunluğunu bulmak için A G E'de bir Pisagor teoremi daha yazalım. X kare eşittir dördün karesi artı iki kök ikinin karesi. O halde x kare eşittir on altı artı sekiz. Bu da eşittir yirmi, yirmi dört. O halde x eşittir iki kök altı santim olarak bulunur. A B C bir dik üçgen, G ağırlık merkezi verilmiş. O halde köşeden geçen ve ağırlık merkezinin üzerinden geçen çizgi her zaman kenarortaydır. A G'yi devam ettirirsek A E bir kenarortaydır. Hipotenüsümüz yirmi dört olduğuna göre on iki on iki bölmesi gerekir. E C'nin on iki santim. O halde burası da iki santimdir. Hipotenüse ait kenarortay böldüğü parçalara eşit olacağı için E C on iki, B E de on iki olduğuna göre A E de on ikidir. Ağırlık merkezi kenarortayı bire iki oranında böleceğine göre on ikiyi bire iki bölersek sekize dört olması gerekir. G D E üçgeninde Pisagor teoremini yazacak olursak dördün karesi eşittir x kare artı ikinin karesidir. Dikkat edecek olursak hipotenüs bir dik kenarın iki katı olduğuna göre bu bizim bildiğimiz otuz altmış doksan üçgenidir. O halde x iki kök üç santim olarak bulunur.
A B C üçgenimiz verilmiş. A B C üçgenimiz bir ikizkenar üçgenmiş ve G de ağırlık merkeziymiş. Hatırlayacaksınız, bir ikizkenar üçgenin tepeden indirdiğiniz dik hem açıortay hem kenarortay hem de yükseklikte. O halde G ağırlık merkezi olduğuna göre A G'yi devam ettirirsek bunun bir kenarortay olması gerekir. İkizkenar üçgen olduğu için dik ve buranın da açıortay olması gerekir. İkizkenar üçgen simetrik bir şekilde. O halde G B C bir ikizkenar dik üçgendir, altı. O halde hipotenüsü altı kök iki santim. üç kök iki, üç kök iki. O halde burada kırk beş derece üç kök iki idi. Ağırlık merkezi kenarortayı bire iki oranında böler. Kenara bir birim, köşeye iki birim. O halde G H üç kök iki ise X'in altı kök iki olması gerekir. Bir üçgenin ağırlık merkezi nasıl bulunur? Şu ana kadarki örneklerimizde ağırlık merkezi soruda söylenmişti. Biz sorulara baktığımız zaman, e, bu noktanın ağırlık merkezi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Öncelikle iki tane kenarortay kesişiyorsa bu nokta kesinlikle ağırlık merkezidir. Çünkü üç kenarortay tek bir noktada kesişir. İki kenarortayın kesiştiği yerden üçüncüsü de geçmek zorundadır. O halde C'den bir kenarortay çizersek o da ağırlık merkezi üzerinden geçer. Eğer bir kenarortay çizilmiş çizelim. B D kenarortay. Bu kenarortay üzerinde kenarortayı bire iki bölecek şekilde bir nokta işaretlenmişse bu nokta kesinlikle A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezidir. Başka bir şekilde ağırlık merkezi nasıl bulunabilir? B E kenarortay başka bir çizgiyi kenarortay bire iki oranında bölmüş olsun. Yani dikkat edin, B E bir kenarortay A D çizgisini bire iki oranında bölmüş. O halde bu G ağırlık merkezidir. A B C üçgeninde A D ve B E şeklinde iki tane çizgi çizilmiş olsun. Ve bu çizgiler birbirlerini bire iki oranında bölecek şekilde çizilmiş olsun. O halde bu G ağırlık merkezidir ve bunlar da kenarortay olmak zorundadır. Örneğimize bakalım. A B C üçgenimizde açıortay aşağıya dik düşmüş. O halde bu bir ikizkenar üçgendir. Buranın da yirmi olması gerekir. O halde A E on santimdir.
İkizkenar üçgende indirilen dik tabanı da iki eşit parçaya bölünmesi gerekir. Dikkat edin, A D kenarortay, B E de kenarortay oldu. O halde F noktası kesinlikle bir ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi kenara bir, köşeye iki olacağına göre F D'nin dört olması gerekir. A, B, D üçgeninde hipotenüs yirmi, bir dik kenar on iki ise bu bizim bildiğimiz on iki, on altı, yirmi üçgenidir. üç, dört, beş üçgeninin dört katı. O halde B C on altı artı on altı, otuz iki santim olarak bulunur. A B C üçgenimiz verilmiş. A D bir kenarortay. A B C bir ikizkenar üçgenmiş. Yani A B kenarıyla B C kenarının eşitliğini soru söylemiş. İkizkenar üçgense B noktası burada tepe noktasıdır. Tepeden indirilen, tepeden bir açıortay çizilmiş. O halde bu, bu çizgi hem yükseklik hem de kenarortay olması gerekir. sekiz, sekiz. E, o halde B H bir kenarortay, A D de bir kenarortay. O halde F noktasının ağırlık merkezi olması lazım. Köşeye on iki ise kenara altı birimdir. O halde buradaki bir dik üçgen altı, sekiz, on üçgeni, kenara bir köşeye iki olacağına göre F D de beş santim olmalı. A D on beş santim olarak bulunur. Diğer bir örneğimiz A B C üçgenimizde iki tane kenarortay çizilmiş. O halde iki kenarortayın kesiştiği yer kesinlikle ağırlık merkezidir. Bu kenarortaylar özel durum olarak dik kesişmişler. Kenara bir birimse köşeye iki birim altı, kenara dört santim, o halde köşeye sekiz birim olması lazım. Dik kesiştikleri için Pisagor teoreminden burası altı, sekiz, on üçgenidir. İki kenarortayın kesiştiği yerden üçüncü kenarortay da geçmek zorundadır ve bu da bir kenarortaydır. O halde beş, beş. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenarortay böldüğü parçalar eşittir. O halde burası da beş olmalı. F ağırlık merkeziydi. Kenara beş birimse köşeye iki katı on santim olarak bulunur. A B C bir üçgenimiz verilmiş. A D açıortay. A F F D'nin iki katı kadarmış. O halde buraya iki A, buraya da A diyelim. Buraya dikkat edelim. B E bir kenarortay. A D çizgisini B E kenar ortayımız bire iki oranında bölmüştür. O halde F noktası bir ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi olduğuna göre A D'nin de kenarortay olması gerekir. Bir açıortay aynı zamanda kenarortaysa bu bir ikizkenar üçgendir ve A D aynı zamanda yüksekliktir.
A C de on altı santim. O halde sekiz sekiz bölmesi gerekir. Bizden E C uzunluğunu soruyor. Bu da sekiz santim olarak bulunur. Diğer bir örneğimiz A B C bir dik üçgen olarak verilmiş. A D kenarortay. A D kenarortayımız B E çizgisini bire iki oranında bölmüş. O halde K noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezi olması gerekir. İki kenarortay ağırlık merkezinden geçen çizgiler kenarortaydı. Hatırlayacaksınız. Burası bir kenarortaydır. Bu da bir kenarortaydır. Burada K B C üçgenine dikkat edelim. K D bir kenarortay, F C bir kenarortay. O halde L noktası K B C üçgeninin ağırlık merkezidir. Kenara bir birim, köşeye iki birim bölmesi gerekir. O zaman K L dört santim ise L D'nin iki santim olması gerekir. K noktamız büyük A B C üçgenimizin ağırlık merkeziydi. Kenara altı birimse köşeye iki katı on iki birim olması gerekir. Bir dik üçgende hipotenüs ait kenarortay böldüğü parçalara eşittir. A D uzunluğu, dikkat edelim, on iki, dört, iki toplarsak on sekiz santim. O halde B D uzunluğunun da on sekiz santim, D C'nin de on sekiz santim olması gerekir. O halde B C otuz altı santim olarak bulunur. Bu soruda G noktasının ağırlık merkezi olarak soruda söylenmiş. B C kenarı yirmi ve A D kenarının da otuz altı santim olduğu söylenmiş. G ağırlık merkezi olduğuna göre A D'nin kesinlikle kenarortay olması on on bölmesi gerekir. G ağırlık merkezi olduğuna göre C'nin de kenarortay olması gerekir. Ve G kenara bir, köşeye iki birim olacağına göre E G'nin de G F ve F C'ye eşit olması gerekir. İki kenarortayın kesiştiği yer ağırlık merkezidir ve üçüncü kenarortay da buradan geçmek zorundadır. O halde burası da bir kenarortaydır. Dikkat edelim. G B C üçgeninde G D bir kenarortay, B F bir kenarortay, K noktası G B C üçgeninin ağırlık merkezi olması gerekir. O halde burası bir birimken buranın iki birim olması gerekir. Bize A D uzunluğunun otuz altı olduğu söylenmişti zaten. O halde A D otuz altı ise G ağırlık merkezi olduğu için bire iki bölmemiz gerektiğinden otuz altıyı üçe bölersek on iki, iki katı yirmi dört, G D'nin on iki santim olması gerekir. K da G B C'nin ağırlık merkeziydi. O halde burası da dörde sekiz bölmesi gerekir. A B C bir ikizkenar üçgende tepeden indirilen açıortay, kenarortay, yükseklik tek bir çizgiydi. O halde burası da doksan derece. K D B üçgeninde Pisagor teoremini yazarsak x kare eşittir onun karesi artı dördün karesi, x kare eşittir yüz on altı. Buradan x eşittir iki kök yirmi dokuz bulunur. G noktası A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olarak verilmiş. Yani A B C üçgeninin ağırlık merkezidir. O halde köşeden G'den geçecek şekilde bir çizgi çizersek bu bir kenarortaydır. Buraya E noktası dersek A E'nin E C'ye eşit olması gerekir. Aynı zamanda bire iki olacak şekilde de ağırlık merkezini kenarortayı bölmesi gerekir. Burada bir açıortay verilmiş. Hatırlayalım. Açıortay kollar oranı aşağıda böldüğü parçalar oranına eşitti. iki A'ya A böldüğüne göre iki A'da sekiz varsa A'da dört vardır. O halde A E yedi santim bulduk. O halde E C'nin de yedi santim olması gerekir. Bu, bu durumda x eşittir yedi artı dörtten on bir santim olarak buluruz. Diğer bir özelliğimiz A B C üçgeninde kenarortay uzunluğu nasıl bulunur? Üçgenin üç kenarı da bize verildiği zaman A kenarına ait kenarortay şu formülle bulunacaktır. Kenarortayın karesinin iki katı sağındaki solundaki kenarların karesi eksi kenarortay çizilmiş olan kenarın karesinin yarısını çıkartacağız. Diğer kenarortayı yazacak olursak, V B'yi çizmiş olursak, bu da aynı şekilde V B'nin karesinin iki katı sağındaki solundaki kenarların kareler toplamı eksi B'nin karesi bölü iki. V C kenarı da kenarortayı da aynı şekilde bulunacaktır. Bu üç formülü taraf tarafa toplarsak sol tarafta ikişer tane V A'nın karesi, V B'nin karesi, V C'nin karesi. Sağ tarafta da A kare, A kare, A karenin yarısını çıkartırsak üç bölü iki A kare, B kare, B kare, üç bölü iki B kare, C kare, C kare yarısını çıkartırsak üç bölü iki C kare olur. Bölü ikiyi de sol tarafa Koyacak olursak şöyle, kenarortayların kareler toplamının dört katı, kenarların kareler toplamının üç katına eşit olarak bulunur. Örneğimize geçecek olursak, soruda A B C üçgeninin B C kenarına ait kenarortayı sorulmuş. Üç kenarda bilindiğine göre A D uzunluğunu bulmaya çalışalım. Formülümüz ne diyordu? Kenarortay uzunluğunun karesinin iki katı, sağındaki solundaki kenarların kareleri eksi kenarortay B C kenarına çizilmiş. O halde on ikinin karesi bölü iki. iki x kare eşittir kırk dokuz artı yüz yirmi bir eksi on ikinin karesi yüz kırk dört, ikiye bölersek yetmiş iki. O halde iki x kare eşittir doksan sekiz, x kare eşittir kırk dokuz. O halde x eşittir yedi santim olarak bulunur.